Şu karşılar görsen gör şimdi bak.
Hey, ha görüyor musun?
Az kaldı. Ha, trikledi.
Yok ya ne tırnaması.
Ha bitti.
Aha, hey, adamı bile görebilirsin lan burada.
Adam var, adam var, bak kaç adam var.
Ha, bayağı adam var.
Dört tane.
Bir taksi var.
Bir sürü adam var lan orada.
Ha, o şeyi gözden görebilir misin? Gözden görünmüyor değil mi?
He?
Görünür ya buradan bak.
Gözden görünmüyor. Ya adam buradan
İki, üç tane var. Araba araba var var araba var.
bak şimdi sen bak bize bak, kameraya bak şimdi bak. Bak şimdi bak.
Ne?
Bak bak.
Adam yok öyle bak.
Ha bekle.
Ya burada hiç görünmüyor, orada yaklaşıyor.
Bak görüyor musun?
Şimdi uzaklaşıyor.
Aa, bak.
Oo.
Bak hiç gözükmüyor bile.
Şu şey çeksene, ıssız adayı çeksene. Şu, şu nedir?
Issız ada.
Ağaçlar maçlar.
Ben yeni görüyorum ha orayı.
Ha, o nedir?
Ben yeni gördüm ha.
Ha, öyle çek.
Oraya kayık mayıkla gidiyor.
Abi tekne geliyor bak sen kayık geliyor.
Ha?
Biraz su seviyesi düşse oraya gidersin ya inersin.
Be.
Her burası sanki burayı yapıyorlar ha.
Aa, Nuri amcanın kare eserim.
Burayı güzel yapacaklar Şakir. Hepsi yıkmışlar burayı, otopark da eskiden de. Yeşillik yaparlar buraya.
Mustafa Yavuz. Efendim? Allah razı olsun abi, sen ne yapıyorsun?
Hadi arkam.
Vallahi bir yerdeyiz. Böyle arkadaşları bir pikniğe falan götürdük arabayla. Sen ne yapıyorsun? Evdesin? Vallahi akşama doğru varım ben orada. <laughs> Allah razı olsun. Akşama beklerim sizi. Yenge onları al gel arabayla.
Meyveli bici bici.
Allah Allah. Ha, e, tamam abi. Ha. E, tamam abi.
Enişte gel hadi gel.
Görüşürüz abi.
Ben hemen hemen kirim mi çeke?
Ha. Evet. Nargile değil. Tamam. Bir hafif tamam.
Hayırlı var.
Ana şu dünya neydi ben çekelim. Ke? Ke?
Ben meydan ben koyuyorum ama koyuyorum ben koyuyorum. Selam da buna bir müslüman buna bir terbiye ya diyor ben.
Ana bir fotoğraf çek ki masaüstü yapacağım.
Yap.
Ya ya gel ki paylaşsın. Ne bu kim var? Ha gel yürü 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 yürü. Yürü yürü.
Oy oy. Bir bir tane bu ben bir tane. Evet. Ben oraya çıktım. Anda. Taze kalmadı, ben oraya çıktım ki.
Fotoğraf mı çekeyim?
Fotoğraf da oğlum video.